Abi günaydın. Saat sabahın beşi. Amele gibi uyandım ya. Erken yattım dün akşam. Beşte de kalktık. Dedim soğuk abi. Sabah soğuğu var. Su ısıtayım da dedim. Çay içeyim. Uyku serseri. <laughs> İki tane çay atmışım bardağın içine ya. Vay arkadaş. <laughs> Aptal Teo. Evet, buradayım. Bu arada çadırda aklınızda olsun abi. Soğuk olursa böyle su ısıttığınız zaman içerinin o soğukluğunu kırıyor. İyi oluyor, ısınıyor. Ama çok uzun sürmüyor tabii. Evet, çay içiyorum abi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Buralardayım ben. Bir şey olursa seslenirim. <laughs> Hadi bay bay.
Clap.
Abi günaydın. Yeniden saat on biri çeyrek geçiyor. Ben kalktığımda kahvaltılık bir şeyler almaya gideceğim. Sabah o videoyu çektikten sonra uyumuşum tekrar. Yeni uyandım. Abi hava gayet açık, güneşli, güzel. Burası da Anamur'un halk plajı abi. Size dünkü videoda bahsetmiştim ya. Yan taraf böyle plaj. Böyle bu tarafta park. Şu ileride, yani bu yol üstünde ileride kafeler, restoranlar falan var. Güzel yer, beğendim ben. Çoğu yer kapalı zaten pandemiden dolayı. Şu ileride, çok pardon, lavabolar, tuvaletler falan var. Girişi ücretli, bir buçuk lira. Evet, buradan yüz bire doğru gidiyorum başkan.
Neyse markette falan görüşürüz. Abi saat on iki buçuk. Ben şöyle bir pideyle bir ekmek aldım abi. Bir de yumurta aldım altılı. Şöyle. beş yetmiş olmuş yine. bir lira zam gelmiş. İki yumurta kırdım, bunu yiyeceğim. Yolda dönüşte falan da kayıt alamadım. Mehmet abi aradı abi. Ee, buradaki işte arkadaşıyla görüşmüş. O da gelsin tanışalım demiş işte. Ama bugün saat bir olmak üzere, ben daha kahvaltı yapmadım. O gideceğimiz yerde bir on üç on dört kilometre falan. Onun için şey yapacağız. Bugün burada günü geçireceğim ben. Planım o. Yarın sabah da erken kalkıp eşyaları toplayıp yol üstünde Alanya tarafında. O tarafa doğru devam edeceğim. Bakacağız bakalım yarın ne olacak, ne gidecek. Evet, bugün buradan görüşmek dileğiyle. Bay bay. Başkan saat altıyı çeyrek geçiyor. Acayip sert bir rüzgar çıktı dışarıda ve hoca, hava acayip soğudu abi ya. Şu an acayip soğudu dışarısı, içerisi, her yer. Böyle rüzgar kesilirse de yağacakmış gibi bir hava var. Simsiyah bulutlar yukarıda. Neyse bakalım. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Hayırlısı. Ama çok soğudu ya. Şu an tüylerim falan diken diken oldu. Mont falan giyeceğim üstüme çadırda. Öyle neyse görüşürüz bakalım. Haberdar ederim durumdan. Bay bay. Bir fırtına çıktı dışarıda ya. Çadır madır falan yattı. Şuna bak, sırılsıklam oldu içerisi. Düzelteyim derken. Dışarıdan tekrar bağlamak isteyecek. Çıksam ıslanacağım. Yağmurluğu falan da şuraya gerdiydim ben yağmur yağarsa diye. O da ıslak. Şuna bak ya. Acayip rüzgar var abi. Şuna bak. Yatırıyor çadırı direkt. Çadır çöküyor karşıdan üstüme doğru. Bak. Baksana şuna ya. Şu perdeyi açtıydım. Şu halime bak başkan. Hiç dışarı çıkmadım. Sadece şu perdeyi açıp yapma artık işte be. Bağladık ya, daha ne istiyorsun?
Bisikleti yatırıp bisiklete bağladım abi de yine geliyor ya. Bak şu taraf bayağı toparladı. Bisiklete bağlı şu anda çadır. Böyle olunca bak su da alıyor içeriye. Şu tamamen rüzgarla içeri gelen bak ta buralara kadar akmış. Görüyor musun? Sadece şu aradan. Şuna ben bir daha bakayım abi. Ben çadırı ters çevirdim. Matı şuradan mı alıyor acaba suyu? Bayağı da oradan alıyor gibi. Ya o çevirmeden önce altına da geçmişti o aldıkları. Ya da yeniden su alıyor. Yani hani kurulayıp bakacağım, bir kontrol edeceğim tekrar. Eğer buraya su gelmeye devam ederse su alıyoruz demektir. Acayip abi, rüzgarla karışık geldi ya. Şuna bak. Dediğim gibi çadırdan dışarıya hiç çıkmadım. Sadece perdeyi açıp şeyleri bağladım. Şu dışarıdaki ipleri bağladım bisikleti yatırıp. O arada tabak buralara kadar yağmur attı abi. Esen rüzgar. Ha biz yine iyi durumdayız ya. Biz hani bu bizim kendi tercihimiz. Allah kendi tercihi olmayıp da açta açıkta kalana yardım etsin. Allah dışarıdakilerin yardımcısı olsun. Bak yapraklar girmiş rüzgardan içeriye. Neyse buradayım bakalım şimdilik. Ne olacak ne gidecek bilmiyorum, bekliyoruz. Saat sekiz buçuk şu anda. Ha, hadi görüşürüz. Tulumun içine gireyim ya. Geçti içime, üşüdüm. Şu anda oradan gelen yok ama bakacağız bakalım. Neyse hadi bay bay. Abi şuna bak ya. Çadırın içinde olma bak. Bak. Dediğim gibi dışarıya hiç çıkmadım. Şurada. Neyse bekliyorum abi.
Acayip yağıyor ya. Bak şu an şuradan yağmur alıyor içeriye. Köşeden. Şey mi çıktı acaba ya? Oranın lastiği mi çıktı ki yine? Değmemesi lazım birbirine. Lastik de takılı abi. Rüzgardan değiyor ya. Bisikleti çektiriyor rüzgardan. Yine ıslandı içerisi. Neyse bekleyeceğiz bakalım ne olacak. Vallahi yardım etsin başkan. Ya rüzgar kesilse en azından. Ya bak şu an rüzgarın şiddeti bu. Ya bunu böyle sallayacak kadar sert esiyor. Hani çadırın içinden çok belli olmuyor da. Bak abi. Dondum ya. Neyse dediğim gibi bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Islanmasaydık iyiydi ama ıslandık. Altımda da şey var işte, eşofman var, içlik. Ona da geçti. <clears throat> Allah büyük abi, Allah koruyacaktır. Allah açta açıkta kalana yardım etsin abi, biz iyiyiz ya. Vallahi bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Allah dışarıda kalanın yardımcısı olsun bu havada.
Abi şu an hala şiddetini azaltmadı. Şurada benim gözlükle maske var. Bak burası falan su doldu iyice. Şunun üstüne falan akmaya başladı abi. Şu birbirine değmesin diye arasına boş şey koydum. Ee, çakmak gazı tüpleri vardı, onu koydum. Dün akşam işe yarıyordu. Ama bugün çok rüzgar var abi. Çak, bu, bu da düşüyor buradan. Düşmese de yine değiyor birbirine rüzgardan dolayı. Bak şurası da değiyor. Bak görünüyor orası. Abi ben bu tura hazırlıklı çıktığım için hani hesabımda falan para var. Şu an istesem çıkıp bir otele gidip otelde kalabilirim. Hani bir taksi çağırıp şu çadırın hemen önünden taksiye binip otele gidip otelde kalabilirim ama şunu düşünüyorum. Ya, ya param olmasaydı ben Karadeniz'i tamamen yanımda para olmadan gezdim abi. Tamam, Akdeniz'e indiğimiz zaman tecrübe kazandık. Bilet no, bileklik kolye satılmıyor diye paramızı yaptık ama ya dediğim gibi ya şu an param olmasaydı, bir, bir seçeneğim olmasaydı ne yapardım diye düşünüyorum. Bu burada kalacaktım mecbur. Öyle olduğu için hani can güvenliğim tehlikeye girmediği sürece abi ayrılmayacağım çadırdan. Kalacağım yani burada. Ama çok şiddetli rüzgar var ve acayip yağmur var. Şu an bak sesi falan geliyordur. Bak çadırın hareketleri falan belli oluyor zaten dışarıdaki rüzgar. Şu an bildiğim fırtına var abi dışarıda. Ve çok soğuk esiyor. Abi biz iyiyiz ya, Allah başını sokacak yeri olmayanlara sabır versin. Öyle çay suyu ısıtıyorum, çay içeceğim ya, dondum. Hala üstüm başım ıslak. He buradayım abi, görüşürüz. Büyük ihtimal uyuyamayacağız bugün. Uyusak da rahat uyuyamayacağız. Bakalım ne olacak gecenin ilerleyen saatlerinde. Ve abi hadi görüşürüz. Ben çayım ısındı, suyum ısındı. Bir çay içeyim, kendime geleyim, ısınayım şöyle bir. Abi günaydın. Saat dokuz buçuk. <clears throat> Dışarıda çok fena bir rüzgar var. Ve çok soğuk hava şu anda. Uyku tulumunun içinde oturuyorum şu an. <laughs> Çay iç içeceğim abi. Ondan sonra da yola çıkıp İş görüşmesine gideceğiz başkan. Öyle. Dün gece yağmur saat on bir civarı falan kesildi ama gece çok soğuktu başkan ya. Vallahi çok soğuktu. Şu anda bile soğuk yani. Bakalım salıya kadar hava açık görünüyor ama normalde dün de yağmayacaktı ama yağdı. Hava durumuna göre. Bilmiyorum. Gidelim bir şeyle görüşelim. Çalışacağımız yerle nedir ne değildir, iş nedir. Bakalım. Ona göre bir, bir şeyler düşünmek lazım. Ve yolda görüşürüz başkan. Ya da çıkarken de görüşebiliriz. Bilmiyorum, bir yerlerde görüşürüz işte.